Hacca gitmenin farzları kulaktan duyduğumuz kadarıyla çok zengin olacak, çok paran olacak, hacdan geldin mi çalışmayacaksın. Bunun doğruluğu nedir?
Evet, kesinlikle bu yanlış. Allah bütün kullarını orayı, hacı, Kabe'yi ziyaret etmeye davet ediyor. Bunun için zengin olması gerekmez. Geri geldiğinde de böyle çalışmaması falan gibi şeyler, hepsi batıl şeyler. Allah oraya davet ediyorsa bir şeyi ihsan etmek, ikram etmek için davet ediyor. Neyi ikram ediyor? İman ikram ediyor. Aşk ikram ediyor. Muhabbet ikram ediyor. Cennetten bir köşeyi ona gösteriyor. Bununla beraber rahmetiyle, muhabbetiyle onun gönlüne tecelli edip evet, o kulun gönlünü ihata ediyor. Bunun için ne zengin ne de geri döndüğünde çalışmaması gerekir diye bir kaide kural yoktur. Bunlar yanlış. Genç yaşta gitmek gerekir. Buluğa erdiği andan itibaren sorumludur, gitmesi gerekir. Gidip o imanı kazanıp hayatı öyle yaşaması gerekir. Evet, hacı anlatırken hacın nasıl anlaşılması gerektiğini, niyetin nasıl olması gerektiğini, evet, o hacın ya da ömrenin nasıl imana dönüştüğünü anlatmıştık. Geri dönerken bir kul gibi dönüyor. Kul gibi yaşıyor. Abd gibi yaşıyor. Aşık o artık. Seviyor. Bir ömür onun imanla yaşamasına, kulluk yapmasına vesile olur. Hac ya da ömre. Evet.